Alman milli futbol takımı nasıl oldu da dünya şampiyonluğundan bir futbol karikatürüne dönüştü ve panzerler bu durumu nasıl tersine çevirebilir?
4 World Cups, 3 European Championships, they've made the final of both those tournaments a combined 14 times. Any way you slice it, Germany are one of the most accomplished sides in international football.
Ama hayatımda ilk kez aklıma şu soru düştü. Acaba Almanya artık futbolda iyi olmayabilir mi?
It's not just the unsavory whiff of failure hanging in the air since the 2018 World Cup, Germany's first group stage exit since the 1930s. They've been in an unshakable rut since then. So, what happened to Germany?
Evet, bu sorunun yanıtını öğrenmek için önce teknik direktörden başlamamız gerekiyor.
If we're talking about Germany, there's no getting around Jogi Löw, the longest-serving coach in international football. He's more than lost his luster in nearly 15 years at the helm.
Löw'ün başında olduğu Almanya'nın Dünya Kupası öncesi ve sonrasındaki performansı geceyle gündüz kadar farklı. 2018'den önceki 12 yılda Almanya sadece 9 maç kaybetti. 2018'den bu yana ise 7 maçtan yenik ayrıldılar. Yine de Löw'ün ilk yılları inanılmazdı. Başlangıçta Jürgen Klinsmann'ın asistanı olan Löw, Almanya'nın 2006'daki muazzam başarısının arkasındaki taktik beyin olarak görülüyor. Dünya Kupası'nın hemen ardından büyük görevi üstlenerek tarihi başarılara imza attı.
Ich habe eine WM in Brasilien erlebt, wo wir den Titel geholt haben als erste europäische Mannschaft in Südamerika überhaupt.
Löw, rakiplerini baskı altına alan ofansif anlayışla Almanya'nın oyun tarzında devrim yaratılmasına yardımcı oldu ve bu 2010'lu yılların en iyi futbol tarzı olmaya devam ediyor. Almanya'nın 2014'te Dünya Kupası'nı alması tüm ülkenin kutladığı bir ustalık zaferiydi.
Also wie Leute wirklich so euphorisch sein können, weil irgendwie eine Mannschaft gewinnt, so ein ganzes Land sich sozusagen darüber so freut. Das fand ich echt schön, ja.
Basti ve Rene kardeşler Arjantin karşısında alınan o ünlü zaferi çılgınca kutlamışlardı.
Und als der Götze dann das Tor gemacht hat, sind da wirklich die Tische hochgeflogen, die Stühle und die Pappbierbecher.
3 yıl sonraki Konfederasyon Kupası'nı bir B takımıyla kazanması Löw'ün hemen hemen her takımı zirveye taşıyabileceğini kanıtladı. Ancak zafere duyulan açlığı korumak hiç kolay değil. Bugüne kadar sadece iki ülkenin Dünya Kupası'nı üst üste kazanmasının bir sebebi var. Löw bunu 2018'de şöyle açıklamıştı.
Und wenn man normalerweise viele Erfolge feiert, dann ist es auch menschlich, dass man manchmal so ein bisschen gesättigt ist. Man verliert vielleicht auch den Hunger.
Und das bedeutet, dass andere, die vielleicht noch ehrgeiziger sind, dann einen manchmal irgendwie vom Sockel stoßen.
Bir teknik direktöre birden fazla Dünya Kupası'nda görev vermek her zaman kumardır. Takımda ve taktiklerde köklü değişiklikler yapmak zorlaşır. Belki de bir adamın uzun süre aynı görevde olması nedeniyle panzerler için durgunluk kaçınılmaz oldu.
As much as we might like to, we can't blame it all on Löw. The German FA might have been a tad bit overconfident when they gave him a new contract 1 month before the World Cup in Russia.
O şampiyonada 2014 galibiyetinin sihirli bir şekilde tekrarlanamayacağını öğrendiler. Almanya'nın sorunlarının kötü geçen bir Dünya Kupası'ndan daha derin olduğu şimdilerde daha net anlaşılıyor. Almanya tüm bunlar bir tarafa kazanan takım hüviyetini kaybetmiş gibi görünüyor.
Germany have always had a clear footballing identity, but these days it's harder than ever to know what to expect whenever Germany take the pitch.
Futbolun altın çağının yaşandığı 70'ler ve 90'lar dahil olmak üzere seyir zevkinin her zaman yüksek olduğu söylenemez. Ama futbolun verimi hep yüksekti.
Da ging es dann eher, also der Erfolg war da, aber ich glaube, man hat sich so ein Deutschlandspiel nicht gerne angeguckt.
Almanya, takım ruhuna, kondisyona ve çok daha yetenekli takımları yenebilmek için disiplinli bir savunmaya dayanan, durdurması güç bir yarı robotlar topluluğu gibiydi. Bu ruhun kökenlerini Almanya'nın ilk büyük başarısı olan Bern mucizesinde görmek mümkün. Dönemin Alman milli takımını çalıştıran Sepp Herberger, favori gösterilmeyen oyuncularını Dünya Kupası'nın en iyi takımını yenmek için motive etmeyi başardı. Bu zaferin ardından taktiklerde görülen evrim oldukça sınırlıydı. 70'li yıllarda hedef topu Gerd Müller'e, 90'larda ise Jürgen Klinsmann'a ulaştırmaktı. 2000'lerde ise en önemli yenilik Miroslav Klose'ye enfes paslar vermekten ibaretti. Löw, Almanya milli takımının çeviklik, dayanıklılık ve oyun anlayışını akıcı futbol ve rakipleri bunaltan paslarla birleştirdi. Ama bu bileşimin etkisi 2018'de aniden yok oldu. Eski milli takım oyuncusu Stefan Kießling'e göre Alman milli takımının kimlik sorunları olduğu aşikar. Özellikle bugünün kadrosunu kendisinin de dahil olduğu ve Brezilya'daki maçların tümünü kazanan 2010 Dünya Kupası'ndaki takımla karşılaştırınca.
Manuel Neuer im Tor, hinten in der Abwehr mit Mertesacker, dann in der Zentrale die Spieler vorne mit Thomas Müller und Klose, also Philipp Lahm noch als Kapitän. Das war ein Schweinsteiger, der noch dabei war. Das war ein fester Kern, der da war in der Nationalmannschaft. Und im Moment ist es, denke ich, so, dass du eben gar keinen Kern hast.
Joshua Kimmich gibi bazı gençler lider pozisyonlara adım atmış olsa da Löw'ün ekibi takım zihniyetiyle teknik yetenek arasındaki kritik dengeyi kaybetti.
Und das hat mir 2018 gefehlt. Das war irgendwie, da hat irgendwie niemand ein bisschen die Führung übernommen. Und ich glaube, das fehlt jetzt momentan auch ein Stück weit der Mannschaft.
Alman Futbol Federasyonu'nun sürekli yeni skandallarla çalkalanması da durumu daha çok zorlaştırıyor.
Off the field, instead of serving as a source of pride, the national team have spent the past couple years hounded by scandal, criticism, and doubt.
İlk olarak Mesut Özil, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çektirdiği fotoğraf meselesini ele alma biçimi nedeniyle Alman Futbol Federasyonu'nu ırkçılıkla suçlayarak milli takımdan ayrıldı. Bu şok karar Alman futbolunda ırkçılık üzerine uzun bir tartışma başlattı. 2019'da Federasyon Başkanı Reinhard Grindel, kötü yönetim ve rüşvet suçlamaları nedeniyle istifa etti. Tuhaf olan taraftarın bu tür şeyleri sevmiyor olması.
Dazu muss man sagen, dass der DFB, da gab es ja auch ein paar Diskussionen, auch ein paar Skandale. Und das hat natürlich auch nochmal einen Effekt gehabt auf die, ich sage mal, Außenwirkung.
Jogi Löw'ün yıldız oyuncular Thomas Müller, Mats Hummels ve Jerome Boateng'i kadrodan çıkarması eleştiri yağmuruna yol açtı. Bu tartışma Löw'ün gençlerle yeni bir takım kurma girişimine de gölge düşürdü. Gerçekten de Löw'ün en büyük sorunlarından biri de Dünya Kupası sonrası yeniden yapılanma oldu.
The highs of Löw's tenure were fueled by an exciting crop of youngsters hitting their prime in his system, playing creative, beautiful football. After the debacle in Russia, a new generation was meant to take the reins, which hasn't quite gone to plan.
Also ich glaube, dass es immer heutzutage leicht ist, wenn Kritik aufkommt, auf einmal zu verjüngen. Weil in dem Moment, in dem ich verjünge, habe ich immer eine Entschuldigung, wenn es mal nicht so läuft. Und das hat Jogi Löw gemacht. Ob es was bringt, weiß ich nicht.
Löw'ün niyeti eleştirilerden sıyrılmak olsa da planı tutmadı. Evet, Müller, Boateng ve Hummels'ın performansı kötü olabilirdi. Ama onların deneyimlerini genç yeteneklerin uyum sağlaması için kullanmak çok daha iyi olabilirdi. Özellikle Löw'ün bu deneyimli isimlerden en az birini Avrupa Şampiyonası'na geri getirecek gibi göründüğü şu sıralarda. Tabii Löw'ün gerçek planı büyük isimleri kadrodan çıkararak rakipleri sahte bir güvenlik duygusu içine düşürmek ve deneyimli yıldızları turnuva öncesinde sürpriz bir hamleyle geri getirmek değilse, öyleyse dahiyane bir taktik. Gençlerin takıma entegre edilme süreci de kolay geçmedi.
Gut, nach dem WM-Sieg, denke ich, ist die deutsche Mannschaft im Entwicklungsprozess gewesen. Und wir haben sehr, sehr viele junge, talentierte Fußballer in Deutschland. Und ja, da muss natürlich das alles zusammenpassen. Und da sind die noch in der, würde ich jetzt sagen, in der Empfindungsphase.
İnanılmaz yetenekli bir dizi genç oyuncu bulunmasına rağmen sadece Joshua Kimmich, Leon Goretzka ve Serge Gnabry takımda yerlerini sağlamlaştıran oyuncular oldu. Elbette ki gelecek neslin bir çırpıda 2014'teki efsane kadroya dönüşeceğini varsayamayız. Özellikle defansta heyecan verici gelişmeler var. Çok sayıda sağlam profesyoneller var artık ama bunların dünyanın en iyileri olduğu söylenemez.
Ich habe eher das Gefühl, dass wir sozusagen qualitativ auf der Abwehrposition einfach nicht Weltklasse aufgestellt sind. Also wenn man sich da anguckt, also ein Hummels ist immer noch gut, aber ein Hummels ist einfach langsam. Das muss man im internationalen Vergleich einfach sagen, das ist so. Und auch die Außenverteidiger, da wurde ja in den letzten Jahren so viel rotiert. Da haben ja so viele Leute auch wirklich immer gespielt und dann haben sie den ausprobiert und den ausprobiert.
Şu anda Leverkusen kulübünde çalışan Kießling, Almanya'nın gençlik mücadelesinin yapısal olduğu görüşünde.
Oft wird dann schon so ein bisschen nur aufs Gesamte geguckt, aber wichtig ist, glaube ich, den Spieler natürlich individuell auch zu fördern. Ich glaube, dass das so ein bisschen in den letzten Jahren verpasst wurde und dadurch auch so, ja, man merkt es ja auch in der Bundesliga, natürlich haben wir sehr viele junge Spieler da, ja, aber meistens aus dem eigenen Nachwuchs sind eher weniger Spieler.
Bundesliga gençleri geliştirmek için harika olsa da bu yıldızların çoğu yabancı. Ligde top koşturan 23 yaşın altındaki Alman oyuncuların oranı %21'den %6'ya düştü. Hali hazırda Almanya'da çok sayıda gençlik takımı ayakta kalmak için mücadele veriyor. Evet, sadece yakın geleceği düşünmeniz gerekiyorken futbolda gençlik hareketinin tümü için endişelenmek niye? Bunu bir de kadrodan çıkarılan deneyimli isimlerden bazılarının muhtemel geri dönüşüyle birleştirin. Her şey mümkün. Yani bu formülle Almanya için zafer ufukta görünüyor mu şimdi?
Gute Frage. Ist immer schwer einzuschätzen natürlich, vor allem wenn man nicht live dabei ist und so ein bisschen in der Mannschaft mit drin ist, dann ist es schwer einzuschätzen. Ich denke schon, dass Deutschland die Möglichkeit hat, auf jeden Fall ins Halbfinale zu kommen. Und ich finde, dass da immer alles möglich ist.
At the end of the day, it's still Germany. The squad is still stacked and Löw is still a World Cup winner. Maybe bring the band back together for one last tournament, we'll see him ride off into the sunset. But if I were a Germany fan, I'd maybe hold off on that Euro 2020 winner neck tattoo. If we're being totally honest, Löw seems much more likely to go out with a whimper than a bang.